Antijen sürüklenmesi drift şeklinde mutasyon tipinde de virüsün taşıdığı genetik zinciri oluşturan kodlar bu defa yalnızca kendi aralarında yer değiştirirler veya eksilirler. Bu değişim virüs yüzeyindeki anahtar proteinlerin yine farklı üretilmesini sağlamaktadır. Böylece daha önce aynı virüse karşı üretilmiş hazır antikorlar bağlanacakları yüzey proteinini bulamazlar. Sonuç olarak virüs bağışıklık sistemini atlatarak tanınmadan hücre içine sızar. Antijen sürüklenmesi adı verilen mutasyon tipi sayesinde aynı grip virüsü her sene farklı bir varyasyonu, farklı bir çeşidiyle insanlara bulaşır ve mevsimsel grip salgınına sebep olur. Her sene yeni bir grip aşısı yapılmasının sebebi işte bu mutasyon nedeniyledir. Görüldüğü gibi evrimcilerin virüsler kendilerini geliştiriyor ifadesi gerçekleri yansıtmayan bir safsatadan ibarettir. Viroloji bilim dalı virüslerin yeni özellik kazanma şeklinde yeni bir ilerleme yaşamadıklarını, yalnızca genetik bilgilerinin kopyalanması sırasındaki hatalardan dolayı yüzeylerindeki proteinlerin değişime uğradığını, hücrelerimizin de bu yeni yüzey proteinlerine karşı her defasında yeni antikorlar ürettiğini göstermektedir.